Merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle e, bininci görüntülenmenin şeyini yapacağım. İşte e, bininci görüntülenmeye özel bir video. Şimdi aboneliklere baktığımızda dokuz kişi gözüküyor. bir, iki, üç, yediymiş. Bilmiyorum. Gözükmeyenler de kendi kapamıştır ama gözükmüyordur. Neyse. Tek yapmanızı istediğim e, kanala abone olun ve alta yorum atın. Üst, e, en çok yorum atan ve kanalıma abone olan kişiye, mesela şu an Global Nomad kırk dokuz diye biri kişiye e, premium vereceğim. Minecraft Premium hesabı. Minecraft Premium hesabına şu an kimse girmedi. Size vereceğim. İşte onu kullanacaksınız. Ve iki yüz altmış sekiz aboneliği olan bir adam bize abone oldu. Bu arada ben kanala geri döndüm. İşte tek yapmanız gereken Skype adresini bana verip Skype adresi veya Facebook adresinizi bir tane videoma yorum atın. İsminizi falan da söyleyin. Sonra ben bu ilk çıkan kişiye premium vereceğim. İşte bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.